Merhaba sevgili arkadaşlar. Enflasyon sorularının mantığını anlatmak istiyorum. Mesela bize enflasyon oranı yüzde otuz olan bir ülkede memur maaşına yüzde on yedi zam yapılırsa alım gücü ne kadar azalır dediği sorularda şöyle diyorsunuz. Diyorsunuz ki bizim başlangıçta arkadaşlar yüz lira paramız olsun ve yüz liralık da bir ürün alıyoruz. O halde yapacağımız olay şu. Enflasyonlu fiyat ne olacak? yüz otuz lira. İşte biz buna yüzde yüz diyeceğiz. Peki bizim maaşımız ne kadar olacak? on yedi lira arkadaşlar e, zam yiyeceğine göre yüz on yedi lira yüzde kaçtır? Tek yapacağınız işlem bu. Hemen e, içler dışlar çarpımı yaptığımızda yüz otuz çarpı x eşittir yüz on yedi çarpı arkadaşlar yüz gelecek. Hemen sıfırları burada arkadaşlar sadeleştirdiğimizde on üçte yüz on yedi arkadaşlar bölebiliriz. Kaç kere var? dokuz kere var arkadaşlar. Demek ki burada x ne oldu? doksan. E siz az önce arkadaşlar yüzdünüz. Sonra ne oldunuz? doksan. Demek ki arada nasıl bir fark var? yüzde on azalma durumu söz konusu. Peki gelelim bir diğer soruya. Enflasyon oranı yüzde yirmi olan bir ülkede memura yüzde altmış zam yapılırsa alım gücü ne kadar artar demiş. Yine arkadaşlar yüzde yüz diyorsunuz. Hemen enflasyonlu yeni fiyatınıza yüz yirmi diyorsunuz ve buna da işte yüzde yüz diyorsunuz. Sonra arkadaşlar zamlı çalışma fiyatınız nedir? yüz altmış liradır. İşte bunun yüzde kaç olduğuna bakacağız. Hemen içler dışlar çarpımı yüz yirmi çarpı x eşittir yüz altmış çarpı yüz gelecek. Dolayısıyla arkadaşlar ne gelecek buradan? Hemen sıfır arkadaşlar götürdük. Hemen ne yapabiliriz burada? dörde böldük üç. dörde böldük arkadaşlar kırk gelecek. Evet, bu sefer düzgün bir sayı gelmeyecek. üç x eşittir dört yüz geldi. Dolayısıyla x yanıtı buradan e, dört yüz bölü üç geldi. Normalde arkadaşlar bizim neydi? yüzdü. Sonra ne oldu arkadaşlar? dört yüz bölü üçe geldi. Dolayısıyla yapmamız gereken büyük sayıdan küçük sayı çıkartmak olacak. Buradan da arkadaşlar payda eşitlersek aradığımız yanıt ne gelecek? yüz bölü üç. Bu şekilde arkadaşlar alım gücünün ne kadar arttığını ve azaldığını bulabiliyoruz. Enflasyonlu fiyata yüzde yüz diyorsunuz. Zamlı fiyatınıza yüzde x. İçler dışlar çarpımı yapıyorsunuz. Bulduğunuz sonuç arkadaşlar yüzden fazlaysa yüzü çıkartıyorsunuz. yüzden küçükse yüzden o sayıyı çıkartıyorsunuz. İşte bu kadar basit.